Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle beraber kripto para piyasasını, Bitcoin'i ve bazı altcoin'leri konuşacağız. İki gündür e, YouTube üzerinden video ve canlı yayın yapamıyorum. Çünkü gerçekten işlerim çok yoğun. Böyle dönemlerde anlık güncellemelerimin hepsini Twitter hesabım üzerinden yapıyorum. O yüzden Twitter hesabımı takibe almayı unutmayın. Çok sitem eden arkadaş oldu. İşte hocam bu dönemde neden güncelleme yapmadınız diye. Yani gerçekten arkadaşlar bazı dönemlerde o kadar yoğun oluyorum ki video yapmaya fırsatım olmuyor. Ama Twitter ve Telegram üzerinden takip ediyorsanız beni anlık güncellemeleri de kaçırmazsınız. Genel olarak piyasalarla ilgili çok pozitif düşünmediğimi birkaç videoda söyledim, son videolarımızda ve yayınlarımızda. Bunun nedeni kesinlikle teknik e, analiz değil. Çünkü her zaman ne diyoruz? Benim için mesela e, te- temel analiz teknik analizden çok çok daha önemlidir. Hatta teknik analiz bu işin üç bölü biridir. Yani çok böyle aman aman bir kısmını e, işgal etmez analizimizin. E, teknik olarak Bitcoin mesela güçlü durmasına rağmen ben artık birkaç gündür e, işte globalde dolar endeksinin yukarıya gitmesi, e, A B D'de tahvil faizlerinin durmadan fırlamasından dolayı e, borsalardan, e, ya sadece kripto para borsalarından değil bu arada, geleneksel borsalardan bir para çıkışı olabileceğini konuşuyordum. E, şimdilik Bitcoin güçlü duruyor. Hala piyasaya çok güvenmiyorum. Tekrar üzerine basarak söyleyeyim. E, çünkü dolar endeksi, bakacağız zaten grafiğine, e, önemli bir de-, direnç alanını aştı ve bir sonraki dirence doğru hareket edebilir. Böyle bir durumda Bitcoin'de tekrar bir geri çekilme yaşayabiliriz. Ama anlık olarak baktığımız zaman Bitcoin dört saatlik ribbon'ı kendisini destek edinmiş gözüküyor. E, yatay alanda her zaman bu ribbon'ın e, ihlal edildiğini konuşuyorduk. Fakat son hareketiyle beraber Bitcoin'in e, ribbon'dan destek aldığını görüyoruz ve yukarıya doğru hareketini devam ettirdiğini e, görebiliyoruz. Böyle bir durumda Bitcoin ile ilgili teknik olarak herhangi bir sıkıntı olduğu söylenemez. Artık önümüzdeki tek direnç eski all time high, yani elli sekiz bin dolar civarıdır. Aşağıya baktığımız zamansa dört saatlik grafikte elli bin yedi yüz dolar e, şimdilik destek alanı olarak gözükmekte. Fakat Bitcoin için en önemli destek alanı anlık olarak günlük ribbon'ın alt ortalaması. Bu da şimdi, e, kırk dört bin dolar civarına denk geliyor. E, son Bitcoin hareketiyle birlikte tabii ki ortalamada biraz daha yukarıya çıktı. Genel olarak Bitcoin'de teknik olarak durumlar pozitif ama kesinlikle temkinli olmak gerekiyor diye düşünüyorum. Ben, e, Bitcoin'e herhangi bir yüklü giriş yapmış değilim şu son dönemde. Hatta kırk sekiz binden kırk altı binlerden yukarıya doğru hareket etmesine rağmen Ben böyle yüklü bir giriş yapılmasının taraftarı değilim. E, tabii ki anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Ama globalde olabilecek e, genel olarak böyle Amerikan tahvil faizlerinden ve dolar endeksinin güçlenmesinden dolayı yaşanabilecek düşüşlerden mütevellit biraz temkinli olmakta fayda var diyorum. Bu tarz yükselişlerden nasibini almak isteyenler, gerçekten de e, işte ben vurkaç yapıyorum demek isteyenler de yüzde on, yüzde on beş stop kullanarak pozisyon açabilir. Sırf bu yüzden e, bazı altcoin'leri dün Twitter üzerinden de paylaştım. E, işte AVAX, IOTA, Sushi ve X L M ile ilgili eğer Bitcoin rahat e, durursa, yani böyle aşağıya doğru sert bir çekilme yaşamazsa yukarıya doğru hareket etmeleri olası dedim. Çünkü teknik olarak kırılımları mevcut. Temel olarak bazılarının gelişmeleri de var. Bu yüzden e, bu altcoin'lerin üzerine de şimdi hemen konuşacağız. Ekstradan e, Pundi X yani N P X S coin ile ilgili de ay sonu bazı güncellemeleri olduğuna dair bir bilgi vermiştim önceki videoda. Kısaca onun, onun da üzerine değineceğiz. Başlamamız gerekirse hemen uzatmadan AVAX'la başlayalım. Yani Avalanche Coin ile. Öncelikle e, AVAX'ta biz bir kırılım görüyoruz. dört saatlik grafiğe bakarsak tabii ki daha net anlarız. E, bu kırılımla beraber aslında AVAX e, çok sert bir hareket yaptı yukarıya doğru. Teknik olarak e, önündeki direnç alanlarına bakmamız gerekirse e, kademeli olarak kırk üç dolar, kırk üç nokta dört dolar, daha sonrasında ise artık e, all time zirvesine e, yakın olan elli beş dolar civarı direnç alanları olarak gözüküyor. E, tekrar düşen trendi retest yapabilir tabii ki. Burada görmüş olduğunuz beyaz çizgiyi. Ama e, bu hareketi aslında ben yaptığını zaten düşünüyorum. Retest hareketini tamamladığını düşünüyorum. O yüzden Avalanche'ın tekrar bu seviyelere gelmesi biraz daha düşüş trendine dönmesine neden olabilir. E, sadece teknik neden değil bu arada Avalanche ile ilgili pozitif düşünmemin nedeni. Aynı zamanda e, ay sonuna doğru Avalanche'da da çok önemli gelişmeler mevcut. Biliyorsunuz son dönemde N F T, Non-Fungible e, tokenlar e, bir FOMO yaşıyor. Yani böyle piyasa aslında DeFi'dan, DeFi dalgasından biraz daha N F T dalgasına dönmüş olarak gözüküyor. N F T desteğiyle beraber Avalanche'ın da e, bu N F T dalgasından kendi nasibini alacağını düşünüyorum. Bu yüzden Avalanche radarda tutulması gereken ilk coin'dir. Ee, daha sonrasında ise I O T A'dan bahsediyoruz. Zaten I O T A'yı ben uzun süredir elimde tutuyorum biliyorsunuz. I O T A'nın da son dönemde tekrar Crypto Market Call'dan bakabilirsiniz buna. E, iki nokta sıfır ve Chrysalis güncellemeleri mevcut ay sonuna doğru. E, güzel bir yükseliş yakaladı ve şimdi yatay bir alanda seyrediyor. Bitcoin'in stabil durmasıyla beraber I O T A'da da yukarıya doğru sert bir hareket olması olası. I O T A'da zaten hedefleri geçen videolarda konuşmuştuk. bir nokta dokuz dolar civarı, e, ilk etapta hedef olacaktır. iki dolar psikolojik sınırı kırılırsa eğer iki yirmilere kadar hareket görebiliriz. Ay sonuna doğru tabii ki, e, bunların hepsini Bitcoin'in sert aşağıya doğru hareket etmemesi şartına bağlıyorum, unutmayın. E, aynı zamanda Sushi ile ilgili de, e, Bir yükseliş yaşamamız, yani böyle pozitif durduğu aslında söylemem gerekirse e, olası. Çünkü dün aslında Coinbase Pro'da listelenmesiyle alakalı bir haber gördük. E, Matic ve S K L coin'ler de vardı aralarında. Ama benim e, geçen videolarda da aslında böyle söylediğim bir şey vardı. Sushi ile ilgili şöyle bir düşüncem var benim. Sushi e, en azından Uniswap değerine fiyatsal olarak yaklaşık bir değere sahip olmalı diye düşünüyorum. Hem işte Decentralized Exchange'de komisyon e, oranlarından dolayı hem genel olarak swap projelerinde de bir FOMO oluşmasından dolayı e, Sushi'nin de yani yirmi beş otuz dolarlara doğru atak yapması beni şaşırtmaz. Bu yüzden Sushi'yi de kendi radarıma aldım. E, bir sonraki coin ise X L M coin. Aslında X L M coin böyle herkesi terste bırakan bir coin olarak düşünülebilir. E, X L M ile ilgili burada çok fazla çizgim var benim aslında. Çünkü X L M görmüş olduğunuz üzere düşüş trendlerinden sonra yukarıya doğru hareket yapmayı seven bir coin. Tekrar bu düşüş trendlerin yukarıya doğru kırıldığını görüyoruz. E, son dönemde çok fazla yatay hareket sergiledi. Bu coin'in de yukarıya doğru yapacağı sert bir hareket tekrar eski zirvesi olan altmış sent civarına doğru bir atak yapmasıyla sonuçlanabilir. Genel olarak bu dört coin benim radarımda ama Bitcoin'de eğer sert bir geri çekilme olursa bu pozisyonlarda stop koyulması gerektiği düşüncesindeyim. E, hemen bir D X Y grafiğine de bakalım. D X Y grafiğine bakmamız gerekirse arkadaşlar burada önemli bir e, direnç alanını kırdık yukarıya doğru. E, bir sonraki direnç alanı ise kırk üç nokta beşlere kadar uzanıyor. Eğer gerçekten de dolar endeksi e, A B D tahvil faizlerinin fırlamasıyla beraber yukarıya doğru böyle hareket yaparsa Bitcoin'de de günlük M R ribbon dediğimiz e, kırk üç bin desteğine doğru geri çekilme yaşamamız muhtemel. Aslında bu videodan böyle bir çıkarım yapabiliriz. E, altcoin'lere yapılacak yatırımlar kesinlikle kısa vadeli olmalı ve çok yüklü bir giriş yapılmamalı. Çünkü piyasalarda teknik olarak durum güzel gözükse de temel olarak sorunlar mevcut. Bu yüzden e, aslında yani iki ihtimalli bir dönemdeyiz. Gerçekten iki ihtimalli bir dönemdeyiz. Her zaman öyle de ama şu an temel ve teknik analiz çakışıyor. Bu yüzden yakın stoplar kullanılarak pozisyonlarda temkinli olmanın faydası var. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, kanalıma abone değilseniz abone olursanız ve videoya like atarsanız sevinirim. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki canlı yayınlarda ve videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.